Değerli arkadaşlarım merhabalar. Matematik alemine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere iki adet kombinasyon sorusu çözeceğim. Birisi acil yayınlarından, öbürüsü de orijinal yayınlarından. Özellikle orijinal yayınlardaki kombinasyon sorusu çok güzel, çok kazık, böyle milyonları eleyecek tarzda bir soru bence arkadaşlar. Evet, vakit kaybetmeden hemen sorularımızı okuyup çözmeye başlayalım. Ailelerin yarıştığı bir bilgi yarışmasına bir aileden anne, baba ve bir çocuk katılmıştır. Yarışmada aileye toplamda sekiz soru sorulacaktır. Babaya bu sorulardan üç tanesi sorulacaktır. Anne ve çocuğa da kalan beş soru sorulacaktır. Şimdi bakın, babaya sekiz sorudan kaç tanesi sorulacakmış? üç tanesi. Anne ve çocuğa, anne ve çocuğa kaç tanesi sorulacakmış arkadaşlar? Geriye kalan beş tanesi. Yarışmada herkese en az bir soru sorulacak. Ve her soru yalnızca bir kişiye sorulacaktır. Buna göre bu aileye sekiz soru kaç farklı şekilde yöneltilebilir? Şimdi arkadaşlar şurası önemli. En az bir soru sorulacak. Herkese en az bir soru sorulacak. Yani sadece anneye sorulmayacak hepsi. Sadece babaya sorulmayacak. Ya da sadece çocuğa sorulmayacak. Burası önemli. Şimdi babaya üç tanesi sorulacaksa bunu yaparım. Kolay. sekiz tanesinin üç tanesi babaya sorulur. sekizin üçlü kombinasyonu şekilde. sekizin üçlü kombinasyonu nedir arkadaşlar? sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç çarpı iki çarpı birden altı buradaki altıyı götürür. elli altı farklı şekilde ben bu üç soruyu sorarım babaya. Bitmedi. Anne ve çocuk var. Şöyle yapalım burada bakın. Şunlar sorular olsun. üç, dört, beş tane soru. Sorunun birincisi anne ve çocuğa, anneye ve çocuğa sorulmak üzere iki farklı şekilde sorulabilir. İkinci soru da aynı şekilde iki farklı şekilde. Üçüncü soru da iki farklı şekilde sorulabilir. Dördüncüsü de ve beşincisi de iki farklı şekilde sorulur. iki üzeri beşten burası otuz iki gelir. Ama istenmeyen durum var burada. Şimdi ben bu tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarım. İstenmeyen durum ne? Hepsini aynı anda anneye soramıyorum. Çocuğa hiç sormadan hepsini aynı anda anneye soramam. Çünkü en az bir soru sorulacak herkese. Bu durum nedir arkadaşlar? Birdir değil mi? Hepsini aynı anda anneye sormadan çocuğa sorsam bu durumda birdir. İşte bu istenmeyen bu durumu çıkaracağım. otuz iki eksi ikiden otuz farklı şekilde sorulur anne ve çocuğa. Dolayısıyla kombinasyonum seçme işlemim bitmedi. Babaya sorduktan sonra çarpı diyorum. Çünkü seçme işlemim bitmedi. otuz farklı şekilde de anne ve çocuğa sorulur. Üçüne de kaç farklı şekilde sorulur? elli altı çarpı otuz farklı şekilde üçüne de bu sorular yöneltilebilir. Bunun cevabı da bin altı yüz seksen farklı şekilde bu sorular yöneltilebilir. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Bu acil yayınlarındandı. Şimdi arkadaşlar diğer orijinal yayınlarının sorusuna geçelim.
Bir okuldaki idareci beş farklı sınav yapılacak olan bir sınıf için sınav takvimi hazırlayacaktır. Bir günde en fazla üç sınav yapılması ve sınavların pazartesiden başlayıp çarşambaya kadar geçen üç gün içerisinde tamamlanması koşulu ile bu sınav takvimi kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi arkadaşlar pazartesiden başlayacakmış, çarşamba günü bitecekmiş. Şöyle yazayım onu. Şu köşede pazartesi, salı, çarşamba. Hatta buraya tam sığmaz arkadaşlar. Şöyle yazayım. Ee, şu aşağı yazayım. Pazartesi, salı, çarşamba. Pazartesi, salı, çarşamba. Evet, buraya sığdırırız. Şimdi bakın. beş farklı sınav yapılacak. En fazla üç sınav yapılacak. Şimdi pazartesi günü üç sınav yapsam, salı günü bir sınav yapsam, çarşamba bir sınav yapsam, bu bir ihtimaldir. Sonra bu bir üç bir ve bir bir üç şeklinde kendi içerisinde tekrarlar, onu ayrı düşüneceğim. Tamam mı arkadaşlar? O bir kalsın. Sonra pazartesi günü iki tane yapsam, salı günü de iki tane yapsam, çarşamba bir yapsam, bu iki iki bir, iki bir iki ve bir iki bir şeklinde, bir iki iki şeklinde kendi arasında sıralanır. Sonra devam etsem, pazartesi günü üç tane yapsam, onu da şöyle yapayım. Pazartesi günü üç tane yapsam, pardon iki tane yapsam, salı günü üç tane yapsam, çarşamba günü de yapmasam, bu da kendi arasında sıralanacak. iki üç sıfır, sıfır üç iki ya da iki sıfır üç şeklinde kendi arasında sıralanacak bu da, tamam mı arkadaşlar? Bunları şöyle yapacağız. Bakın nasıl yapacağız burada. Dikkat et. Normalde nasıl yaparım bunları? beş tane, hani beş tanesi olacak ya, beş tanesinin üç tanesini pazartesi günü alsa. beşin üçlüsü. Çarpı. E geriye ne kaldı? iki tane kaldı. Şimdi iki tanesinin bir tanesini buraya alsa, bir, bir tanesini buraya alsa salı gününe, e geriye de bir tane kaldı. Birin birlisini de buraya alır. Bitti mi? Bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü bunlar da kendi aralarına sıralanır. Kendi aralarına sıralanırken dikkat edin arkadaşlar. Ne var? bir, bir. Şunlara dikkat edin. Tekrarlı permütasyon var. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel diye kendi arasında sıralarım bunlar. Bunlar önemli. Tamam mı? Şunu da sağa doğru biraz kaydırayım. Heh. Gelelim buraya. Bunu da aynı şekilde beşin beş tanesini iki tanesini pazartesi günü alsa. Yani yapsa sınavı. Geriye ne kadar kaldı? üç tane kaldı. Pardon, iki tane kaldı. iki taneden iki tanesini salı günü alsa geriye ne kadar kaldı? Bir tane kaldı. Birin birlisini de çarşamba günü alır. Tamam. Ee, şöyle olacak. Şurada hata mı yaptık? beş üçün ikilisi. Şurası ikinin ikilisi olmayacaktı ya. beş tane sınav var. İkisini aldım. Evet şurası üç olacak. Pardon. İkisini buraya aldım. üç kaldı. üçün ikisini buraya aldım. bir kaldı. Tamam. Burayı düzelttik. Arkadaşlar çarpı, tamam mı? Yine aynı şekilde bak bunlar kendi arasında sıralanacak. üç faktöriyel böyle tekrarlı permütasyon var. ikiler tekrar etmiş. iki faktöriyel de. Gelelim buraya arkadaşlar. Buraya baktığınız zaman beş tanesinin, bunu da altına yazayım isterseniz. beş tanesinin iki tanesini pazartesi günü alsa geriye üç tane kalır. üç tanesinin üç tanesini salı günü alsa çarşamba gününe bir şey kalmadı. Peki burada tekrar eden bir durum söz konusu mu? Hayır. Tekrar eden bir durum söz konusu olmadığı için ne yapacağım? Sadece kendi arasında sıralayacağım. Kendi arasında nasıl sıralanır? üç faktöriyel şeklinde sıralanır bunlar. Tamam mı? üç başa gelebilir. iki buraya gelir, sıfır buraya gelir. Ya da sıfır buraya gelir, iki buraya gelir, üç buraya gelir. Kendi arasında bu şekilde üç faktöriyel şeklinde sıralanır. Tekrar eden olmadığı için paydaya bir şey yazmıyorum. Tamam. Şimdi bunları çözeceğim. Bak burası ne geldi? beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir on çarpı ikinin birlisi ikidir çarpı bir. Burası nedir? altı bölü ikiden üçtür. Yani burası ne geldi arkadaşlar? on iki kere iki yirmi, yirmi çarpı üçten altmış geldi. Bakın burası altmış geldi. Birinci durum. İkinci durum. beşin ikilisi ondur. üçün ikilisi üçtür. birin birlisi bir. üç faktör iki faktörü de altıdır. Burası ne geldi? on iki kere üç otuz. otuz çarpı bir yerde hata yaptık sanırım. altı bölü ikiden altı bölü ikiden üç. Şurası üçtür. Buraya yanlış yapmışım. üç kere üç dokuz. dokuz kere ondan doksan. Evet burası da doksan geldi. Buraya bakıyorum. beşin ikilisi on. üçün üçlüsü bir. üç faktörü altı. Burası da altmış geldi. Tamam bakın. Bunlar altmış farklı şekilde yapılabilir. İkinci durum doksan farklı şekilde yapılabilir. Üçüncü durum ise altmış farklı şekilde yapılabilir. İşte bunların toplamını istiyor benden. altmış, doksan ve altmışı topladığınız zaman arkadaşlar yirmi bir geliyor değil mi? Aynen. iki yüz on farklı şekilde bunları yapabilir. Cevabımız Denizli. Umarım çözümlerim sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.